Unuttuk sandıklarımız bir anda hatırlatır kendini bize. Gördüğümüz bir şey götürüverir bize o günleri.
Doktor hanımla görüşecektim.
İnsan kalbi nereye aitse orada olmalı. Ama bazen o unuttuk sandıklarımız bir anda hatırlatır kendini bize. Gördüğümüz bir şey götürüverir bize o günleri.
Doktor hanımla görüşecektim.
İnsan kalbi nereye aitse orada olmalı.
İnsana sizinle olmak o kadar iyi geliyor ki. Sanki siz böyle her şeyi çözermişsiniz, hallediverirmişsiniz gibi geliyor. İnsan kendini sizinle güvende hissediyor yani.